Evet, merhabalar herkese. Inner Peace Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bir saniye. Şurada taşlarımızı da hazırlayalım. Deste seçti yapacağız çünkü. Böyle olsun. Bakalım görünüyor mu? Görünüyor. Şimdi Haziran ayında sizi nasıl gelişmeler bekliyor buna bakacağız. Aşk ve kariyer hayatınızda ve genel enerji olarak bakacağız. Yine iki deste yapacağım. En çok odaklandığınız desteği seçin. Şimdi kartları çektikten sonra bekleyeceğim. Ya da işte burada videoyu durdurup seçebilirsiniz. Aşk, kariyer ve genel enerjiler. Bakalım sizi neler bekliyormuş. Şimdi bu aşk, bu kariyer. Şöyle çekmek geldi içimden. Bu da <laughs> genel enerjiler. İkinci deste için aşk, bu kariyer, bu da genel enerjiler. Şimdi burada ileri de sarabilirsiniz bu arada. Kart çekimini beklemek istemeyenler için. Haziran ayında bu aşk, bu kariyer, bu genel enerji, ikinci deste aşk, kariyer ve genel enerjiler. Şimdi şöyle bir toplayalım. Şöyle karışmadan. Bu bir, bu ikinci deste. Şöyle derin bir nefes alıp verin. Şeyi de yakalım. Tütsümüzü de yakalım. Da şöyle çekelim de biraz. Yerleri yakmayalım. Tamam. Evet, seçtiyseniz birinci desteğiyle başlayalım. Bu aşk, kariyer, Bu da genel enerjiler. Geri kalanında sizi neler bekliyor? Şimdi bütün kartlar görünüyor mu? Bakalım. Evet, görünüyor. Bu aşk, bu kariyer, bu da genel enerjiler. Aşk hayatınızda ilişkisi olmayanlar için ve uzun zamandır böyle bir inzivaya çekilmiş olabilirsiniz. Bir şeylerden uzaklaşmış olabilirsiniz. Kendinizi çekmiş ve işinize vermiş olabilirsiniz. Aslında böyle ne yapsam ne etsem diye çok fazla düşünüyorsunuz. Düşündüğünüz bir enerjidesiniz. Evet, aşk hayatıyla alakalı bir şeyler istiyorsunuz ama kendinizi daha fazla böyle maddi dünyaya vermiş gibisiniz. Yani ben zaten istediğimi elde edemedim. Şu ana kadar istediğim hiçbir şey yolunda gitmedi tarzında düşünceleriniz var. Fakat şöyle, burada hayatınıza girecek olan, aranızda yol mesafesi olacak biri var. Ve bu kişi sizin için çabalayacak bir insan. Şimdi Toprak Burcu da ağırlıklı çıktı. Beni erkekler de dinliyorsa, karşınızdaki insan kadınsa bu sizin için çabalayacak bir insan. Çünkü eril dişil bu şekilde şey yapılır tarotta. İlişkisi olanlar için uzaklaştığınız, araya mesafe giren, belki uzun yol, işte uzun mesafe ilişkisi yaşayanlarınız vardır. Bu kişi sizin için çabalamamış zamanında. Çok fazla sarf ettiğiniz eforu karşılıksız bırakmış. Ama şu andan itibaren bir şeyler için çabalamaya başlayacak bu insan ve siz kendinizi böyle daha değerli, verdiklerinizin karşılığını alan bir insan olarak hissedeceksiniz. Çünkü zaten normalde de çok anaç bir insansınız. Haziran ayı genel olarak sizde orta yolu bulma, bir şeylerde anlaşma, bir şeylerde aşırıya kaçmamayla alakalı olacak. Çünkü siz de bir şeyler öğreneceksiniz. Mesela bir şeylerden direkt kolayca kaçmamayı öğreneceksiniz. Bir şeyler için çabalamayı öğreneceksiniz. Bu karşınızdaki insan için de geçerli. Sizin için çabalayacak bir insan geliyor hayatınıza. Aşk enerjileriniz genel olarak bu şekilde. Şimdi kariyer hayatınıza baktığımızda, evet aslında bazılarınız şu an işinde gücünde çok fazla mutlu olabilir. İşi gücü olmayanlar için, uzun zamandır bekleyişte olanlar için, istediğiniz, beklediğiniz enerjiler, durumlar, olaylar, işte bir iş anlamında ya da ilerlemesini istediğiniz bir olay varsa bununla alakalı çok güzel gelişmeler olacak ve bu artık daha yüksek güç diyor. Yani bu evrenin size sunduğu bir lütuf olacak, öyle söyleyeyim size. Sizin birazcık daha sabretmeniz, sadece sessizce köşenizde beklemeniz gerekiyor. Ama bu da şey demek değil. Yapmanız gereken her şeyi yapacaksınız. Ben O kelimeyi unuttum. Ben göstermem gereken eforu gösterdim. Yapmam gerekenleri yaptım. Şimdi karşılığını bekliyorum bir düşüncesinde olacaksınız. Ve bunların karşılığını kesinlikle alacağınız bir süreç geliyor sizin için. Yani evren size sunacak da sunacak arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Direkt aldım kabul ettim diyelim. Genel diğer enerjilere baktığımızda beklediğiniz bir para ya da işte çok ketum bir insandan beklediğiniz bir değer ya da işte karşılık alma. Burada aşk hayatınızla da alakalı, iş hayatınızla da alakalı. Beklediğiniz şeylerin karşılığını alma ve beklediğiniz bir paranın elinize geçmesi. Bu ketum insanın size kalbini açması, bu ketum insanın maddi manevi daha verici olmasıyla alakalı bir süreç geliyor önünüze. Ve siz de bir şeylerin peşinden koşacak ve istediğiniz şeyleri gerçekleştirmek için daha tutkulu olacağınız bir süreç geliyor sizin için. Ve bir şeyler kitabına göre olacak artık. Şu ana kadar neden bu şekilde oldu, işte neden beklediğim gibi olmadı, neden doğru düzgün davranmıyor dediğiniz bir insan varsa kesinlikle bu insan artık bir şeyleri kitabına göre yapmaya başlayacak. Hani enerjileri çok güzel çıktı maşallah diyelim. Bakalım genel olarak diğer sizi bekleyen enerjiler neymiş? Ben şundan da çekmek istiyorum aşk hayatınız için. Yine üçer tane mesaj alacağım. Hem aşk hem iş, kariyer hem de genel enerji olarak. Bakalım aşk hayatınızda sizi bekleyen diğer enerjiler nelermiş? Bakın şu an bir durgunluk hakim. Siz de sınır koymuşsunuz ve bu ilişkisi olmayanlar için de çok fazla bir şeylerden kaçış enerjisindesiniz. Ama bunun artık böyle olmaması gerektiğinin ve o kabuğunuzdan çıkmanız gerektiğinin farkına varacaksınız. Gücünüzün farkına vardığınız bir süreç geliyor sizin için. Hayatında biri olanlar için de bu sıkıntılı durumlar yaşıyorsanız da bu durgunluk geçiyor. Aradaki sınırlar bitiyor ve içinizdeki cadıyı uyandırın, içinizdeki gücü keşfedin, gizli yetenekleriniz tezahür etmeye başladı. Artık kendinizin farkına varacağınız ve kendinizi daha güçlü hissettiğiniz bir dönem başlıyor sizin için. Bakalım kariyer hayatınızda ne geliyormuş. Şimdi kariyer hayatınızda şüphelendiğiniz bazı şeyler var gibi. Etrafınızdaki insanların iyi niyetli olup olmadığını çok fazla düşünüyorsunuz gibi. Ay çok yaşa.
Kendi kabuğunuza çekilmişsiniz. Dediğim gibi zaten bir bekleme enerjisinde olacaksınız. Evet, istediğiniz, beklediğiniz şeyler size gelecek. Ama burada bu dönemde hislerinize güvenmeniz gerekiyor. Çünkü zaten bak, bir durum ya da kişi konusunda kafanız karıştıysa emin olun aradığınız cevapları bulacaksınız. Burada etrafınızda çok da fazla sizin iyiliğiniz için hareket etmeyen insanlarla karşılaşacaksınız bu süreçte. O yüzden bunlarla alakalı dikkatli olmanız gereken bir süreç geliyor sizin için. Bazı yönlendirmelere, içinize sinmeyen şeylere kesinlikle hayır demeniz gereken bir sürece giriyorsunuz. Kesinlikle içinize yatmayan şeylere evet demek zorunda değilsiniz. Bakın burada da sınırlar çıktı. Bunu kesinlikle ben sınır koyamam, işte ben hayır diyemem. Kesinlikle demeniz gerekiyor. Kendi iyiliğiniz için demeniz gerekiyor. Çünkü bunları yaptığınız sürece o mutlu olduğunuz enerji size akmaya başlayacak. Ama siz sürekli birilerinin iyiliği için, birilerinin istekleri için hareket ederseniz maalesef ki o enerjiler size gelmeyecek. Bakın merak ettiğiniz şeyler var genel olarak da. Dediğim gibi bir kişiden bir şey bekliyorsanız bu bir baba figürü de olabilir. Bununla alakalı çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Birileriyle aynı ortamlarda bulunup işte işbirliği yapacağınız ya da işte beklediğim değeri görebilecek miyim, beklediğim parayı alabilecek miyim diye merak ettiğiniz ne varsa çok güzel bir şekilde cevaplarını almaya başlayacağınız bir dönem geliyor. Ben aşk hayatınız için iki tane de aşk mesajı seçmek istiyorum. Ve kendinizi özgür bırakın kartı da orada bir kendini gösterdi. Bakalım birinci destenin alması gereken mesajlar nelermiş. Çok güzel çıktı. Şimdi bu bazılarınız için dediğim gibi hayatında şu da kendini attı. Çok geleyim dedi yani, alalım. Bakın burada kendinizin farkına varacağınız bir süreç geliyor. Ve kalpten kalbe sohbet edeceğiniz, kendinizi böyle daha değerli, kendinizin farkına varmış bir şekilde, burada gücünüzün farkına varma kartı da gelmişti zaten. Bunun farkına varacağınız bir dönem geliyor sizin için. Hem cazibenizin farkına varacaksınız, hem duygusal anlamda kendinizi iyi hissedeceksiniz. Bazılarınız için yeni bir insan geliyor, bununla yeni bir aşka başlayacaksınız. Bazılarınız için de bu aranızda mesafe olan kişiyle tekrar bir ilişkiye başlayacaksınız ama şimdi şöyle bir şey var. Bir kısmınız da gerçekten içinde bulunduğu bu mesafe konulmuş, arası bozuk olan ilişkiyi bitirme enerjisine de girebilir. Yani kendi değerinizin farkına varıp yeni bir şeye adım atmaya da çalışabilirsiniz. Şimdi böyle bir enerji de hakim. Kolektif olarak tam net söylemek mümkün değil maalesef. Bakalım ruh hayvanlarının size mesajı neymiş? Bakalım genel olarak hangi mesajları almanız lazım? Aşk, kariyer ve genel anlamda Haziran ayı için en önemli almanız gereken mesajlar nelerdir? Hangi enerjiler geliyor size?
Bakın. Bakın izleyin ve bekleyin yine çıktı bu Azize'nin üstüne. Sihir sizinle yaratılıyor. Daha yüksek güç kartı da çıkmıştı. Büyük gizeme güvenin. Şimdi şöyle, dediğim gibi hayatınızda bir şeyler için acele ediyorsanız, işte ben bunu yaptım neden karşılığını alamıyorum ya da işte yeter artık çok bekledim diyorsanız kesinlikle bu enerjiden çıkın. Çünkü çok güzel bir dönem başlıyor sizin için. Büyük gizeme güvenin diyor. Önünüzde yatan bu geleceğin hiçbir şekilde zaten farkında olamazsınız, bilemezsiniz. Yaşayarak öğreneceksiniz. Ama bu sihir sizinle yaratılıyor diyor. Zaten evren size gereken bütün şeyi verecek ama siz düşüncelerinizi olumlu tutmanız gerekiyor. İzleyin, bekleyin, yapmanız gerekenleri yapın. Geri kalan şey de yani tevekkül. Bunu gerçekleştirirseniz ve sabırsızlığınızı bir kenara bırakabilirseniz çok güzel enerjiler geliyor sizin için. Kesinlikle bunun farkında olun ve gerçekleştirmek için evet bazen zor olabiliyor, bazı şeyleri aceleye getirebiliyoruz. Ama kesinlikle ve kesinlikle gücünüzün farkında olun, olumlu düşünün. Çünkü her şey zaten bir kere beyinde başlar. Bunların farkında olun. İstediğiniz, beklediğiniz şeyler size çok güzel bir şekilde akmaya başlayacak. Enerjileriniz çok güzel çıktı. Aldık, kabul ettik diyelim. Birinci deste bu şekildeydi. Beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Kişisel açılım için de bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Başka bir açılımda görüşmek üzere. Şimdi ikinci desteğiyle devam edelim. Bu aşk. Oh. Bu kariyer. Bu da sizi bekleyen genel enerjiler. Aşk hayatınız, kariyer hayatınız ve genel enerjileriniz. Şöyle düzeltelim. Evet, şimdi ikinci destede videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şimdi Haziran ayında aşk hayatınızda artık böyle bir şeyleri bitireceğiniz bir enerjiye gireceksiniz. Yani bunların artık yaşanması gerektiğinin farkına varacaksınız. Belki de uzun süredir ertelediğiniz şeyleri artık hayatınızdan çıkarmanız gerektiğinin farkına varacaksınız. Böyle sizi ikilemde bırakan, ya uzun zamandır bir şeyleri görmeyi reddetmişsiniz arkadaşlar. Bir kere bundan çıkıyorsunuz. Artık kendinizi o bıkkın, böyle bir sıkılmış enerjiden dışarı atıyorsunuz. Daha çok böyle toplulukların içine karışacağınız, daha çok kendinizi birazcık böyle eğlenceye vereceğiniz, enerjinizi yükseltmeye çalışacağınız bir dönem geliyor. Bazılarınız için toksik ilişkileri bitirme zamanı. Bazılarınız da uzun süredir yalnızsa bu enerjiden çıkıyor. Ve hani şu ana kadar neyin neden yaşandığını anladığınız bir süreç geliyor. Böyle bir şeylerin daha farkında olacağınız, ya farkındalık kazandığınız bir ay olacak sizin için. Haziran ayı.
Daha öncesinde kendini böyle sırtından bıçaklanmış, işte aldatılmış olanlarınız varsa bunlar birazcık böyle bir ortaya çıkacak. Bunlar ortaya çıktıktan sonra da artık vermeniz gereken kararları vereceksiniz. Ya da işte dediğim gibi daha öncesinde kötü şeyler yaşadıysanız, kendinizi böyle yalnızlığa verdiyseniz bu enerjiden çıkıyorsunuz. Genel olarak enerjiler bu şekilde. Kariyer hayatınızda kendi gücünüzün farkına vardığınız ve başlatmak istediğiniz şeyler için artık o adımı attığınız bir zaman geliyor. Ama birazcık böyle kariyer hayatınızda çekişmeler yaşanabilir. Etrafınızda kimlerin olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor. Size yardımcı olacak, enerjisi sizinle eşleşen, sizi üst seviyelere taşıyacak. Bu şey de olabilir. Hayatınızdaki partneriniz de olabilir. Normal bir arkadaşınız da olabilir. Ya da işte iş yerinden biri olabilir. Çok güzel enerjilere bürüneceğiniz, bu insanla bir şeyleri başaracağınız bir dönem geliyor sizin için. Birazcık güç savaşları olacak. Yani buna çok fazla kendinizi vermemeniz gerekiyor. Yani yılmamanız gerekiyor. Bir şey başlatmak istiyorsanız başlatacaksınız. Korkusuz olacaksınız. Ve eğer ki bunları başarırsanız bütün istediklerinizi başarabilecek gücünüz var diyor zaten size. O istediğiniz kariyer hayatınıza adım atmak için şeyler sizi yıldırmasın. O ufak tefek sıkıntılar sizi yıldırmasın diyor kartlar size. Genel enerjilere baktığımda kendinizi ilerleyen süreçlerde, bu Haziran'ın geri kalan zamanında, işte genel enerjilerde daha böyle sevilir, duygusal tatmine ulaşmış hissedeceğiniz bir dönem geliyor. Burada ailenizden biri de olabilir bu. Geri kafalı biriyle uğraşıyor olabilirsiniz. Bu yüzden böyle elinizin kolunuzun bağlı olduğunu hissettiğiniz durumlar olabilir ama bunlar açılmaya başlıyor yavaş yavaş. Ya da işte hayatınızdaki insan çok geri kafalıdır. Aranızda din, dil, ırk, yaş farkı vardır. Bunlar sizde ikinizin arasında birazcık böyle bir elinizi kolunuzu bağlayan enerjiler yaratıyorsa, böyle sıkışmışlık enerjisi yaratıyorsa bunlar çözülmeye başlayacak ve daha ciddi bir adım atacağınız bir dönem başlıyor. Bu konu her neyle alakalıysa, çünkü bu daha çok böyle bir romantik anlamda gibi ama ailenizle aranızda küçük sürtüşmeler vesaireler de olabilir bu aşk hayatı dışında. Bunların düzelmeye başladığı, böyle minik minik karşınıza çıkan şeylerle anlayacağınız bir süreç geliyor. Ve yavaş yavaş güzel şeyler yaşayarak bunları atlatacağınız bir dönemdesiniz. Kesinlikle olumsuza odaklanmayın. Çok güzel enerjiler geliyor sizin için. Ama işte bazı şeyleri bitirmeniz gerektiğini öğreneceksiniz bu süreçte.
Şu aşk hayatınız. Bakın cevabı zaten biliyorsunuz. Sezgileriniz sizi bir durum hakkında yönlendirmeye, korumaya ve bilgilendirmeye çalışıyor. Yani uzun zamandır görmeyi reddettiğiniz bir şey var ve Haziran ayında bunları görmeye başlayacaksınız. Ya belki hayatınızdaki insanın nasıl biri olduğuyla alakalı bir şeyler göreceksiniz. Ya da kendiniz... Hop, çok güzel düştüler. Kendiniz uzun zamandır dediğim gibi kendinizi yalnızlıkla sınanıyorsanız ne zamanlar, ama bunu kesinlikle kendinize yapan sizsiniz. Bu enerjiler çözülmeye başlayacak. Bunu söylüyor size kartlar. Bakın, affetme, kırgınlığı bırakın, kendinizi ve başkalarını affedin. Böylece kalbinizde huzuru yeniden kurabilir ve yeniden sevebilirsiniz. Ya bazı şeyler olması gerektiği şekilde ilerliyor hayatınızda. Ve hani bunun farkına varacaksınız. Bakın, hem melek yardımı hem de dur çıktı. Burada hayatınızda bir şeyleri bitirip, şimdi kader tanrıçalarında şu da vardır. Bir şey evet yaşanması gerektiği için yaşanır ama bu ilahi dönemeçlerden sonra da çok güzel bir şeyin beklediğini söyler size ve melek yardımı kartı da çıktı. Bir şeylere dur diyeceğiniz ama sonrasında da mükafatını kesinlikle alacağınız bir dönem başlıyor sizin için. Bakalım kariyer hayatınızda. Şimdi yıldız tohumu çok güzel şeyler ekmişsiniz ve bunları artık biçmeye başlayacağınız bir dönem geliyor. Kendinizi sevmeli, kendinizden ödün vermemelisiniz. Başkalarının iyiliği, işte hissettikleri vesairesi için çabalamak yerine birazcık kendiniz için çabalamalısınız. Ve dediğim gibi bu süreçte birazcık böyle bir neydi? Şu kart <laughs> neydi? Kelimeyi unuttum. Allah'ım bir de konuşabilsem. Heh, rekabet. Rekabet. Rekabetin olacağı ve kendi gücünüzün farkına vardığınız bir dönem geliyor. Artık başkaları için değil, kendiniz için çabalayacaksınız bu süreçte. Bakalım ilerideki genel sizi bekleyen enerjiler. Bakın, kendinizi şımartacağınız, kendi değerinizin daha da farkına varacağınız ve bu kendinizi kötü hissettiğiniz, elinizi kolunuzu bağlı hissettiğiniz enerjilerden çıkacağınız bir dönem geliyor. Şans sizinle, artık beklediğiniz ne varsa yavaş yavaş karşınıza çıkmaya başlıyor kesinlikle. Ama olumsuza odaklanmayın. Sizin için çok güzel bir şeyin geldiğinin farkına varın. Çünkü bir söz var. Şu anda yaşadığınız şey, sürekli gelecekte yaşıyoruz. Şu anda yaşadığınız şey daha önceden ettiğiniz duaların nasıldı ya o söz? Ettiğiniz duaların yansıması. Yani aslında siz bugünü de hayal ediyordunuz. O yüzden bugününüzün kıymetini bilin ve sürekli gelecekte yaşamak yerine birazcık gününüzün kıymetini bilin.
Ve ona göre davranın. Çünkü kendinizi çok fazla sıkıştırdığınız bir enerjidesiniz. Bundan çıkın, sürekli olumsuza odaklanmak bir yerde kötü. Bakın melek yardımı kartı da geldi. Yani size şans kartı da geldi. Yıldız tohumu kartı da geldi. Size çok güzel enerjiler geliyor. Bunların farkında olun. Bakın arkadaşlarının sana yardım etmesine izin ver. Şimdi uzun süredir dediğim gibi bir şeyleri görmeyi reddettiğinizde etrafınızdaki insanlarla belki aranıza mesafe koydunuz. Sizin için kötü şeyleri düşündüğünü düşündünüz. Fakat sizin için çok güzel şeyler düşünen insanlar var. Sizin iyiliğinizi isteyen insanlar var etrafınızda. Bunların farkına varın. Şimdi etrafınızda aşk hayatınız çocuklardan etkileniyor diyor. Şimdi burada toksik bir ilişki yaşıyorsanız, yasak bir ilişki yaşıyorsanız, burada bu kişinin hayatında çocuklar vesaireler varsa, ilişkiniz daha bağlılık düzeyine geçemediyse, bunların artık farkına varacağınız ve buna göre ilerleyeceğiniz bir dönem geliyor. Yani artık bir şeylere dur diyeceksiniz. Hani ben bu şekilde devam edemem. Ben kendi değerimin farkındayım ve ona göre ilerleyeceğim dediğiniz bir süreç geliyor. Ve karşınızdaki insanlar da artık size buna göre davranmaya başlayacak. Ama o kabuğunuzu kırın, ondan çıkın. O kendinizi yalnız bıraktığınız şeyden çıkın, enerjiden çok güzel enerjiler geliyor. Son olarak ruh hayvanlarının genel olarak size vermesi gereken mesaj, size gelen enerjiler nedir? Bakın yolunuzdaki ilahi dönemeçlere güvenin diyor. Tam olarak söylediğim şey çıktı. Biraz daha böyle oyuncu olun. Hayatın, işte hayat da burada zaten dediğim gibi kendinizi birazcık daha eğlenceye vereceğiniz bir zaman dilimi geliyor. Yani birazcık hayattan keyif almaya başlayacağınız ve nezaket ve minnetle verin diyor. Kendinizden artık fazla fazla vermek yerine daha böyle ölçülü olacağınız bir zaman geliyor. Ve bunun karşılığında da çok güzel şeyini alacaksınız. Mükafatını alacaksınız. Ama birazcık bu dönemlerin yaşanması gerektiğine zaten bu kartla bunu söylemiştim. İnanın ve kendinizi o negatif enerjiden çıkarın. Kendi değerinizin farkında olun. Ve şans size gelmek üzere. Bunu aklınızdan çıkarmayın diyor kartlar size. İkinci destenin alması gereken mesajlar bu şekildeydi. Özel açılım için bana Instagram'dan mesaj atabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Başka bir açılımda görüşmek üzere.